Bu parçanın anlatımında aşağıdaki düşünce geliştirme yollarının hangisinden ağırlıklı olarak yararlanılmıştır? Medeniyetler zaman içerisinde değişir, insan toplumlarının dünyadaki üstünlüğü, ilişkilerinin ve teknolojik güçlerinin zaman içerisinde değişmesine bağlıdır. Medeniyet değiştirilmediği ölçüde toplumu eriten bir ateşten gömlek gibidir. İnsan toplumu çevreye uyumla yaşar. Çevreye uyumak, uyumak için verdiği savaş onun yaratıcılığıdır, yani kültürüdür. Evet, karşılaştırma yapılmamış, tanık gösterme yok, sayısal verilerden yararlanma yok ama tanımlama var, medeniyet, kültür, bunların tanımları yapılmış. Cevabımız D seçeneği. Numaralanmış cümlelerin hangileri anlamca aynı doğrultudadır? Dil toplumların millet olabilmesi için baş şart olduğu gibi fertlerin de gerçek anlamda varlıklarının temel unsurudur. Dikkat edilirse bilim ve kültüre ileri, dolayısıyla gelişmiş ülkelerin sözlükleri geri kalmış ülkelerinkinden beş on kat daha şişkindir. Çocukta millet şuurunun uyanışı dilin öğrenilmeye başlanmasıyla aynı zamana rastlar. Bizde her zaman içten içe akan kuvvetli bir edebi potansiyel olmuş. Evet, cümlelere baktığımızda bir ve üçüncü cümlenin e, aynı şeyi anlattığını görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisi bu açıklamaya örnek olabilir? Cümle içerisinde aynı anlama gelen sözcüklerin kullanılması anlatım bozukluğuna yol açar. Yangın tatbikatında sınıflar hızlıca boşaltıldı. Bugün çok hüzünlü ve üzgün görünüyorsun. Evet, hüzünlü ve üzgün bir tanesi gereksiz olur. Cevap Bursa. Yaşadığı problemleri tek tek anlattı. Gül kokuları baharın habercisi gibiydi. Bu parça aşağıdaki metin türlerinin hangisine örnektir? İstiklal Marşı'nı nasıl yazdınız? Yatağında yavaşça doğruluyor, yastıklara yaslanıyor, sesi birden canlanıyor. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Bu ümitle, bu imanla yazılır. O zamanı düşünün. İmanım olmasaydı yazabilir miydim? Zaten ben başka türlü düşünüp başka türlü yazanlardan değilim. Bu elimden gelmez. İçimde ne varsa bütün duygularım yazılarımdadır. Ve gözleri yemyeşil Şişli sırtlarında, dilinde bir dua gibi aynı name titriyor. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Ya büyük zafer üstadım. O anda ne duydunuz? Ah diyor. Allah'ım ne muazzam bir zaferdi o. beş altı saat içinde bir başka dünya doğdu. Evet, bahsedilen bu metine baktığımız zaman burada bir mülakat söz konusu Mehmet Akif Ersoy'la, cevabımız A seçeneği olmalıdır. Bu parça hakkında bilgi verilen yazı türü aşağıdakilerden hangisidir? Herhangi bir olayı, yeri, kişiyi tanıtmak, bir kimsenin bir konu veya sorunla ilgili görüşlerini almak, okuyucuyu bilgilendirmek amacıyla oluşturulan gazete ve dergi yazılarıdır. Titiz bir araştırma, inceleme ve gözlem gerektirir. Yazar birikimini kendi görüşleriyle birleştirerek yazıya aktarır. Gazete ve dergilerde yayımlanmış olanlarına konuyla ilgili fotoğraflar da konur. Evet, burada bahsedilen röportajdır. Cevabımız D seçeneği.
Aşağıdaki parçaların hangisinde iç konuşma tekniği kullanılmıştır? Ayağıma uyandırması için ip dolarım, sandalı da bırakırım tak tarasın, uyurum diye düşündü. Ama bugün seksen beşinci gün dalga geçmemeli. En sonunda kurtların ulumaları da duyuldu. Gecenin şüpheleri artıyordu. Bu gece tekin bir gece değildi. Aygır da atlar da bunu sezinlemişlerdi. Bir şey olduğu yoktu. Balık ağır ağır gezinip duruyordu. Yaşlı adam bir santim bile çekmemişti onu. İpi sağlamdı, büyük balıklara göreydi. O kısa sabah uykusunda çok uzun bir rüya gördü. Rüyasında büyük bir çayırda bekliyordu. Elinde bir karanfil demeti birini bekliyordu. Şıklara baktığımızda bir tek A seçeneğinde birinci kişili anlatım görüyoruz. Dolayısıyla iç konuşma sadece o olabilir. Cevabımız A seçeneği olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet dönemi eleştiri yazarlarımızdan değildir? Evet, Ahmet Şuayip Servet-i Fünun dönemidir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Bu parçada yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Shakespeare, Kral Lear adlı tiyatro eserinde okuyucuya şu düşünceyi iletmek istemiştir. Evet, iki nokta üst üste, öncesinde de virgül gelecek. Tamam. Güzel ve parlak sözlere inanış, virgül, körü körüne güven, en güçlü kişileri bile yıkıma götürür. Evet, şuraya da noktalı virgülü koyacağız. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olmalıdır. Mülakat için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Hüseyin Cahit Yalçın Türk Edebiyatı'na ilk temsilcisidir. Dil ağırlıklı olarak sanatsal işlevde kullanılır. Yazar kişisel görüşlerini ekleyerek yazısını kaleme alır. Sorular konunun bütününü kapsayacak nitelikte hazırlanır. Evet, verilen şıklara baktığımızda cevabın D seçeneği olduğunu görüyoruz. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Evimin değeri iki yıl önceye göre yüzde otuz çoğaldı. yüzde otuz çoğaldı denmez, yüzde otuz arttı denir. Dolayısıyla kelime yanlış anlamda kullanılmış, cevabımız C seçeneği. Bu parçada romanın yapı unsurlarından hangisine yer verilmemiştir? Bu havasız, karanlık ve daracık yerde gecenin bu saatinde en çok parıldayan üç şey kandilin alevi, muhasebecinin ışıltılı gözleri ve dövme demirden yapılma kapağı açık, yedi kilitli bir dolabın içine istif edilmiş kuruşlardı. Duvarlardaki rafta sicil defterleri diziliydi. Buna ek olarak senelerdir birikmiş çeşitli evrak, çengellerle asılmış torbalarda muhafaza ediliyordu. Evet, burada bir olay yok ama onun dışında kişi var, zaman var, mekan hakkında bilgiler var. Ancak bir olay anlatılmamış, dolayısıyla cevabımız A seçeneği.
Bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Amerikalı yazar ve gazeteci, ilk makaleleri lise yıllarında okul gazetesinde yayımlandı. Kısa ve gösterişsiz yazılarıyla tanındı. Yaşlı Adam ve Deniz adlı eseriyle Nobel Edebiyat Ödülünü aldı. Çanlar Kimin İçin Çalıyor, Silahlara Veda ve Ya Hep Ya Hiç eserlerinden bazılarıdır. Evet, bahsedilen isim Ernest Hemingway. Bu parçada sözü edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Bir paşa oğlu olan Ahmet Celal yedek subay olarak katıldığı Birinci Dünya Savaşı'nda bir kolunu kaybedince daha otuz beş yaşına basmadan her şeyin bittiğini, aşkın ve umutlarının sönüp gittiğini kendi içinde duyar. Emir eri Mehmet Ali'nin çağrısına uyan Ahmet Celal, onun Porsuk Çayı kıyısındaki köyüne yerleşir. Evet, bahsedilen eser Yakup Kadri'nin Yaban adlı romanıdır. Aşağıdaki parçaların hangisinde kahraman bakış açısı kullanılmıştır? Bir ara ip artık gelemez oldu. Güneşin ilk ışıkları altında üzerindeki suları sıçratmaya devam etti. Sonra yeniden elinden kaymaya koyuldu. Yaşlı adam diz çökmüş, çektiği iplerin yeniden karanlık sularda kayboluşunu seyretti. Bu olmaz. Kapının zilini çalarken birden yüzü asıldı. Yine üçüncü kişili bir anlatım olmadı. Aradan seneler geçti. Yabancı bir şehirde, yabancı bir otel odasında sırf bitip tükenmeyecek gibi görünen bir gecenin yalnızlığına karşı koymak için hatıralarımı yazmaya başladığım bu saatte, evet bakın burada kahraman konuşuyor. Dolayısıyla kahraman bakış açısı arıyorduk. Cevap Ceyhan. Kısrak yokuşu aşınca ovayı, ovanın ortasında kıvrıla kıvrıla akan ırmağı, ırmağın karşı tarafında dağınık düzende dolaşan atları gördü derken yine üçüncü kişili bir anlatım. Dolayısıyla cevap C seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Halbuki kaldırımlar şairi olmaktan ziyade Çile isimli şiirimin şairi olmayı tercih ederdim. Görüyorum ki fiilden sonra gelen ki'ler her zaman ayrı yazılır. Cevap bu. Buraya baktığımızda Türk dili dillerin en zenginlerindendir. Yeter ki doğru. Erkenden sokağa çıkmış öğretmenin verdiği ödevleri yapmış mı ki derken yine doğru. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz yetmiş ile seksen yılları arasında romanlarda işlenen konulardan değildir? Sosyal medyanın getirdiği sorunlar, sosyal medya henüz çıkmadı ki. Yurt dışına giden işçilerin sorunları, kadınların karşılaştıkları sorunlar, gecekondu halkının yaşadığı sorunlar. Evet, cevabımız A seçeneği. Bu cümleler Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosu ile ilgili doğru yanlış olarak değerlendirildiğinde sıralama hangisi olur? bin dokuz yüz elli ile altmış yılları arasındaki gelişmelerin başında Muhsin Ertuğrul'un çağdaş anlamda ilk özel tiyatro olan Küçük Sahne Tiyatrosu'nu kurması gelir. bin dokuz yüz altmış sonrasında tiyatro yaşamı ve oyun yazarlığı kesintiye uğrayarak özel tiyatro sayısı azalır. bin dokuz yüz yirmi sekiz ile elli yılları arasında Ankara'da devlet tiyatroları kurulur, bazı küçük şehirlerde şubeler açılır, turneler düzenlenerek tiyatro halkın ayağına götürülür. Doğru yanlış doğru diyeceğiz. Zira bin dokuz yüz altmış sonrasında böyle bir kesinti söz konusu değil. Cevabımız D seçeneği.
Numaralanmış cümlelerin hangilerinde bilgi yanlışı verilmiştir? Günümüzdeki anlamıyla çağdaş tiyatronun başlangıcı eski Yunan'da bağ bozumu tanrısı Sofokles adına yapılan dini törenlere dayanır, Dionysos olması lazım. Milattan önce altıncı yüzyılda Tespis, koronun karşısına bir oyuncu çıkararak klasik tiyatroda diyaloğu başlatmıştır. on dokuzuncu yüzyılda romantizm etkili olmuş, Schiller, Goethe, Victor Hugo gibi yazarlar öne çıkmıştır. on altıncı yüzyılın sonlarında Fransa'da eserlerindeki konuları Yunan-Roma mitolojilerinden alan Maxim Gorki ve Shakespeare ön plana çıkmıştır. Evet, Shakespeare bir kere her şeyden önce İngilizdir. Bir de de bir yanlışlık vardı. bir ve dördü alacağız. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktır. Aşağıdaki eserlerin hangisi Adalet Ağaoğlu'na ait değildir? Evcilik oyunu, tombala, bir adam yaratmak, kendini yazan şarkı. Evet, cevap bir adam yaratmak Necip Fazıl Kısakürek'e aittir. Bu parçada aşağıdaki eleştiri türlerinden hangisi ağır basmaktadır? Bütün olayların, durumların bizi koltuğumuzda tutmak için ayarlandığı romanlara alışmıştık. Kişiler de çevreleri de bize doğru yönelirdi. Bu geniş sağlam düzenin kurucusu olduğunu bilir, o kurucuların anlattıklarını dinler, gerekli her açıklamayı yapacağına güvenirdik. Sığıntılığın sınırlarında dolaşmak onurumuzu kırmazdı. Olaya katılmak, kahramanın yerini almak aklımızdan bile geçmez. Ara sıra doğrulmaya yeltensek bile bu çağrının bizi koltuğumuza daha iyi perçinleyecek bir aldatmacı olduğunu çok geçmeden anlardık. Evet, bu metinde okurun ruh dünyası anlatıldığı için okura dönük bir eleştiri olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız C seçeneği olmalıdır.